Bak da ibret al. Sakın aldanma dünyaya. Mezara bak da ibret al. Gözün aç dalma hülyaya, ölümden sen de ibret al. Nedir almış seni gaflet, bürümüş kalbini kasvet. Gelir bir gün sana nevbet, gidenden sen de ibret al. Gelenler gittiler bir bir, bu handan göçtüler bir bir. Ölümden önce al tedbir, babandan sen de ibret al. Hani ol dost ile yaran, hani ahbap, hani canan, yerin altında hep pinhan olandan sen de ibret al. Gelen gitti, giden dönmez, gidenlerden haber gelmez. Kimi gördün acep ölmez, düşün de sen de ibret al. Gidersin sen de bir gün bil, alır canını Azrail. Bu ne gaflet be hey gafil, uyan da sen de ibret al. Unutma nazlı ukbayı, çeke gör havf-ı Mevla'yı. Bırak şu hırsı dünyayı, tefekkür et de ibret al.